Merhaba, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere blok tabanlı olarak kullanabileceğimiz bir yapay zeka kodlama aracını tanıtacağım. Bu aracımızın ismi Pictoblox. Google Chrome web tarayıcımı açtıktan sonra arama bölümüne Pictoblox yazdığımda pictoblox nokta A I isimli web sayfası üzerinden aslında ulaşabildiğim bir platform. Masaüstü uygulaması da var. Bilgisayara kurulup yüklenebilecek. Ama böyle tarayıcı üzerinde de çalışabilirsiniz, internet bağlantınız üzerinde. Burada farklı seçenekler mevcut elbette. Blok tabanlı kodlama var. Burada dört yaş ve üzeri için Junior Blocks ya da yedi yaş ve üzeri için direkt Blocks kısmı var ki biz bunu kullanacağız. Onun dışında Python üzerinden on iki yaş ve üzeri olarak belirtilmiş metin tabanlı kodlama da yapılabilir. Yine on iki yaş üzeri Machine Learning Environment Coming Soon, yakında gelecek bir özellik. Aynı zamanda yine yakında gelecek bir özellik üç boyutlu ve X R, yani Virtual Reality, Augmented Reality, sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojilerinin bir arada kullanıldığı bir platformda yakında gelecek. Biz şimdilik Blocks seçeneğini işaretlediğimizde karşımıza bu sayfa çıkıyor. Ben bir daha önceden bir hesabım vardı. O hesap üzerinden şu an kullanıyorum. Hesabınız olmadan da kullanabilirsiniz ama oluşturduğunuz dosyayı kaydetmekte sorun yaşayabilirsiniz. Sadece belki bilgisayarınıza dosya olarak kaydedebilirsiniz, hesabınıza kaydetmek yerine. E, onun dışında şu anda İngilizce olarak görüyorsunuz sol tarafta blokları, kod bloklarını ve işte kod başlıklarını. E, sağ üst köşede bir daire var. Dünya sembolü olarak nitelendirildiğimiz. Burada Türkçe seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Aslında Scratch programından hiçbir farkı yok. Şu sol taraftaki bölüm özellikle, yani kod başlıkları ve kod blokları, bu başlıkların renkleri, başlıkları, isimleri, her şeyleri Scratch'in sıralaması, Scratch'in birebir aynısı ve yine her başlık altındaki kod blokları da yine Scratch'in birebir aynısı. Burada tabii ki en büyük farkı sol alt köşedeki eklenti kısmından görebiliyoruz. Burada işte A I özellikli, yapay zeka özellikli çok fazla eklenti var. E bunların başında Face Detection geliyor, yüz tanıma. Burada bu eklenti altındaki kodlar yardımıyla e, yüzünüzü algılayıp, kamera üzerinden yüzünüzü algılayıp e, sizin duygu durumunuzu tahmin edebiliyor. Onun dışında Object Detection var. Bazı nesneleri görseller üzerinden, kamera ya da resim üzerinden tanıyabiliyor. Burada önceden yapay zekaya tanımlanmış bazı nesneler var. İşte kalem gibi, şişe gibi, telefon gibi vesaire. Onları tanıyabiliyor. Onun dışında yine insan vücudu, el, ayak, bunları tanıyabilen, bu şekilleri tanıyabilen eklentiler var.
E, şurada mesela Real Time Speech Recognition, e, gerçek zamanlı konuşma tanımlaması, konuşmanızı ve oradaki sözlerinizi tanıyıp ona göre tepki verebiliyor. Yine nesne, marka, işte ünlü yapılar ve ünlü kişileri tanıyan e, bir eklenti var burada. Yazıyı tanıyan eklenti var. Yine konuşma tanımlama var. Burada yine konuşma, yazı, yüz tanımlama var. Burada yine duygu durumlarınızı, cinsiyetinizi vesaire, yaşınızı tahmin edebilen yapay zeka modelleri aslında mevcut bu bölümde de. E, aşağı doğru indikçe çok fazla seçenek göreceksiniz. Bunları inceleyebilirsiniz. Biz şu anda sağ üst köşede, ilk sıradaki sağ üst köşede Machine Learning, Classify Image and Pose Using T M. T M dediği Teachable Machine. Google'ın bir hizmeti Teachable Machine with Google isimli. Onu kullanarak resimleri ve duruşları tanımlayabilirsiniz. Görselleri tanımlayabilirsiniz. Biz şimdi bunu kullanacağız. E, burada şimdi hemen sol tarafta Machine Learning diye bir blok geldi en alta ve iki tane seçenek var. Create a Model, Load a Model. Biz öncelikle bir yapay zeka modeli geliştireceğiz. Bunu da Teachable Machine üzerinden yapacağız. Tıkladığımızda zaten bizi o siteye yönlendiriyor. Burada biz yeni bir proje oluşturuyoruz. Görsel, ses ve poz üzerinden bunlar yapılabiliyor. Biz görseller üzerinden yapacağız. Görsel kısmına tıklıyorum. Standard Image Model. E, sınıflar tanımlıyoruz. Burada aslında mesele şu, ya, makineye bir şey öğretiyoruz biz burada. Makineye belli kavramları fotoğraflar üzerinden öğreteceğim. Birinci kavramım üçgen. İkinci kavramım ya da sınıfım çember. Aşağıda add class yazıyor. Farklı, daha fazla sayıda sınıf eklenebilir. Bu üçüncü sınıfımda kare olsun. E burada resim örnekleri ekle diyor bana bu sınıflara. Yani üçgen kavramını makineye öğretebileceğim, üçgenin ne olduğunu anlatabileceğim görsel örnekleri yüklemem gerekiyor. Bunu web kamerası üzerinden yapabilirim. Direkt kameramı açıp elimdeki üçgen çizimleri ya da üçgen nesnelerini göstererek yapabilirim. Ben şimdi bunu upload kısmından yapacağım. Bilgisayarımdan resim seçerek. Daha önce şurada şekiller diye bir klasör oluşturup çember, kare, üçgen diye yine alt klasörler oluşturmuştum. Google görseller üzerinden kaydettiğim mesela ilki üçgende, üçgen klasöründe daha az önce Google görseller üzerinden rastgele farklı üçgen çizimleri, üçgen görüntüleri indirmiştim bu klasöre. Bunların hepsini seçip aç diyorum. yedi tane örnek yüklendi. Burada tabii ki şöyle bir durum var. Yapay zekayı siz ne kadar iyi eğitirseniz o kadar verimli, o kadar iyi sonuç alırsınız. Bunun da yolu bu örneklerin olabildiğince farklı örnekler olmasından geçer. Eğer farklı örnekler, yine o kavramı tanımlayan ama üçgen kavramını tanımlayan farklı örnekler, işte farklı renkler, farklı, işte birinde işte tavanı, tabanı yerde, birinde tabanı üstte, işte kimisi dik üçgen, kimisi eşkenar üçgen falan gibi bu tarz farklı örnekler yüklerseniz o zaman daha iyi çalışan bir modeliniz olur. Çember için yine upload seçeneğiyle az önce oluşturduğum çember klasöründeki şu görselleri yüklüyorum.
Aynı işlemi kare için yapıyorum. Upload diyorum ve choose image from your files or drag and drop here diyor. Dosyalarınızdan seçin ya da buraya sürükle bırak yapın. Kare için de yine daha önce oluşturduğum görselleri ekledim. Şimdi yapmam gereken şey Train Model butonuna tıklayıp bu modele bu kavramları öğretmek. Öğrenmesini sağlıyorum şu anda. Şimdi yapay zeka modelim üçgenin ne olduğunu, çemberin ne olduğunu ve karenin ne olduğunu şu anda öğreniyor. Şimdi bunu web kamerası üzerinden de deneyebilirim. Şu anda elimdeki bir nesneyi gösterip e, bunun ne olduğunu tahmin etmesini isteyebilirim. Benim şu an böyle bir hazırlığım yok. Elimde bir nesne yok. Üçgen, kare, daire şeklinde. File üzerinden yapalım. Yani buraya bir dosya yükleyelim, bir fotoğraf yükleyelim ama buraya yüklediklerimden farklı bir fotoğraf olsun. E, mesela yine üçgen şeklinde bir arama yapalım görsellerde. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ee, geniş açılı üçgen desem, onun örneğini çok yoktu. Bu, bu tarz bir örnek yoktu mesela. Benim oraya yüklediğim üçgen örneklerinde daha çok işte dar açılı, eşkenara yakın üçgenlerdi ya da dik üçgen vardı bir tane. Resmi farklı kaydet diyorum. Bunu mesela direkt buraya şekiller klasörüne kaydedeyim. Bunu sorayım mesela. Acaba yapay zeka modelim buna ne diyecek? Ki bakın benim ona ona öğrettiğim üçgen modellerinde yok böyle bir çizim. Ama bu da bir üçgen sonuçta. Bu önceki öğrendiklerinden yola çıkarak bunun üçgen olduğunu doğru tahmin edebilmesi lazım, eğer modeli doğru eğittiysem. Evet, yükledim ve bakın bana seçeneklerde ne diyor? yüzde doksan dokuz oranında bunun üçgen olduğunu söylüyor. yüzde birlik bir kareye de böyle bir yüzde birlik bir ihtimal vermiş ama yüzde doksan dokuzluk bir tahmin çok çok yüksek bir oran. E, bu benim modelimin çok çok doğru çalıştığını gösteriyor. Çünkü benim ona yüklediğim üçgenler genellikle böyle eşkenara yakın üçgenler. E, sanıyorum bir tane dik üçgenim var burada. Tamamı şu an burada görünmese de. Ama geniş açılı böyle yüz on derece açı olan bir üçgen yoktu buna öğrettiklerimde. Fakat o yine de önceki öğrendiklerinden yola çıkarak yeni karşılaştığı duruma dair bir tahminde bulundu ve çok doğru bir tahminde bulundu. Modelimi doğru eğitmişim. Şimdi ben bu modeli Pictoblox'a aktaracağım. Export Model diyorum ve Upload My Model seçeneğine tıklıyorum. Bana bu model için bir link verecek. Bakın hemen burada bir link oluştu. Teachable Machine with Google Models diye bir link. Bu linki kopyalıyorum ve dönüyorum Pictoblox'a. Pictoblox'ta Load a Model seçeneğine tıklayıp oradan aldığım linki buraya yapıştırıyorum. İzin ver diyelim. Modeli kopya şey yükle Load Model'dan.
Modelim yüklendi. Şimdi burada mesela bakın şöyle bir blok geldi. Is identified class from web camera in üçgen. Şimdi bunu eğer koşulumun içine alacağım. Diyeceğim ki eğer web kamerasında algılanan, tanımlanan sınıf üçgen ise o zaman şunu yap. Karakterimin üçgen çizmesini isteyeceğim. Yani ben kameradan üçgen gösteriyorsam üçgen çizsin. Kare gösteriyorsam kare çizsin şeklinde bir blok, bir kod yazmaya çalışacağım. Bu arada bu kuklamı değiştirmek istiyorum. Hazır karakterler, hazır kuklalar içerisinde bir kalem karakteri var. Pencil. Onu seçiyorum. Bu ayıcığımızı, Toby isimli ayıcığımızı silebiliriz. Kaleme diyorum ki yeşil bayrak tıklandığında eğer, şimdi üç tane eğer'e ihtiyacım var. Çünkü üç ihtimalim var. Yani üçgen mi, çember mi, kare mi? Ve yine şu sol altta machine learning bloğundan şu kodu alıyorum. Eğer web kamerada algılanan kare ise bunu yap. Eğer üçgense bunu yap. Eğer daire, pardon çember ise bunu yap. Şimdi ne yapacak? Bu kalem çizim yapacak. Kare ise bulunduğu noktadan, ki her zaman tam sahnenin merkezinden başlasın. Yeşil bayrağı tıkladığımda hep sıfır, x sıfır, y sıfır konumundan başlasın. Sahnenin tam merkezi. Bu noktadan başlayıp kare çizeceğim. yüz piksellik bir çizim yapsın. Tabii ki burada bir şeyi unuttum. Eklenti kısmından benim kalem eklentisini de eklemem gerekiyordu. Bunu da şunun için kalemi bastır demem lazım en başta ki çizim yapabilsin. E, kalemi bastırıp yüz piksel ilerlediğinde bu karakterimiz, mesela şöyle göstereyim burada kastettiğim şeyi. Şu iki bloğu çalıştırırsam şöyle bir çizim yapmış oluyor. yüz piksellik bir çizim yapmış oluyor. Şimdi bu çizimi kalemi tümünü sil bloğunu kullanarak silelim. Yeşil bayrağı tıkladık, sıfır noktasına geldi. Eğer kare ise yüz piksel ilerle. Sonra yüz piksel çizdikten sonra karenin bir kenarını çizdi. Diğer kenarını çizmek için doksan derecelik bir dönüş yapmam lazım. Hareket bölümünden doksan derece dön diyorum. E şimdi tekrar yüz piksel çizecek aşağıya doğru bu sefer ikinci kenarı yine doksan derece dönecek. Bir daha yüz piksel çizecek. Yine doksan derece dönecek. Bir daha yüz piksel çizecek. Yani bu işlemi aslında dört defa tekrarlayacak ki biz bunu çok iyi biliyoruz ki döngü kullanarak çok rahatlıkla yapabiliriz. Burada bu bloğu dört defa tekrarla döngüsü içerisine alırsak işlem tamamdır. Ama eğer kamerada algılanan nesnenin sınıfı üçgen ise o zaman şöyle bir şey yapalım. Yine yüz piksel çizelim.
Bu sefer tabii dönüşümüzdeki derece doksan derece olmayacak. E, bu bir eşkenar üçgen olsun. İç açılarının her biri altmışar derece olsun. Ve bir kenarını çizdikten sonra iç açısının altmış kalabilmesi için yüz yirmi derecelik bir dönüş yapması gerekir. O yüzden şöyle yüz yirmi derecelik bir dönüş yapsın. Ve bu bir üçgen olduğu için üç tane kenar çizmesi gerektiği için bu eylemleri üç defa tekrarlayalım. Çember içinse şöyle bir şey yapacağız. on piksel ilerleyeceğiz. on derecelik bir dönüş yapacağız. Ve bir çember tamamlayabilmek için toplamda üç yüz altmış derecelik bir açı yapmam gerekiyor. Bir tam açı. O yüzden bu eylemlerde onar derecelik dönüşler yapacaksam o zaman bunu otuz altı defa tekrarlamam gerekiyor ki toplamda üç yüz altmış derecelik bir dönüş yapmış olayım. Şimdi ben sadece şu blokları çalıştıracak olsam, mesela dört defa tekrarla, yüz adım git ve doksan derece dön. Tıklıyorum, bir kare çizdi. Bu arada çok hızlı oldu. Araya bir, bir saniye ekleyelim. Tümünü silelim ve yeniden deneyelim. Evet, eğer kameradan birazdan gösterdiğim nesnenin kare olduğunu anladığında, ben ona kare bir nesne gösterdiğimde ve yapay zeka bunu tanıdığında hemen ekrana kare çizecek. Bunu alıp buraya koyabiliriz. Tümünü sil diyelim. Üçgen acaba doğru çalışıyor mu? Bir test edelim. Yine bir saniye bekleme süresiyle. Evet. İç açıları altmışar derece olan bir eşkenar üçgen çizdi şu anda. Bir de çember için bir deneme yapalım. Ekrandaki çizimi silip. Evet, gördüğünüz gibi onar piksellik çizimler her seferinde on derecelik dönüşler ve toplamda otuz altı defa bu işlemi tekrarladığında üç yüz altmış derecelik bir çember çizmiş oldu. Şimdi şu dakikadan itibaren yapmam gereken şey web kamerası üzerinden bu modeli test etmek. Bu modeli çizimler gösterip bu çizimleri tanımasını beklemek ve o tanıdığı nesnenin de aynısını kare ise kare, üçgense üçgen şeklinde ekranda çizmesini sağlamak. Evet, şimdi testimize başlayabiliriz. Ben bir kağıda kare, üçgen ve çember çizdim. Bunları birazdan kamera üzerinden ekrana göstereceğim ve bu karakterin bunu tanıyıp doğru nesneyi ekranda çizmesini bekleyeceğim. Bir şey daha eklemek istiyorum denemeye başlamadan önce. Görünüm kısmında konuşma balonu şeklinde bir şey yapabiliyorduk. Bu dört defa tekrarlı bloğunun sonunda, yani bu dört defa bu çizimi tamamladıktan sonra, kareyi çizdikten sonra bu döngünün hemen dışında ama koşulun içerisinde, kareye bağlı koşulun içerisinde dört kez bu işlemleri yaptıktan sonra desin ki kare çizdim. Bir konuşma balonu çıksın iki saniye boyunca ekranda kalan.
Aynı şeyi diğerleri için de ekleyeyim. Buraya da diyeyim ki üçgen çizdim. Ve son olarak şuraya da çember çizdim. Bir de biraz sadece görsellik açısından şu kalem kalınlığını en başta arttıralım. Şöyle bir mesela beş olsun. Çok ince bir çizim yapıyor. Biraz belirgin olsun. Biraz yakışıklı görünsün istiyorum. Şimdi denemeye başlıyorum. Ben yeşil bayrağı tıkladığımda tıklıyorum. Hemen bir kamera açıldı orada. Bakın kare var benim elimde. Şurada hemen altta yüzde doksan dokuz kare. Ekranda kare çizdim yazısı gördük ve bir kare çizdi. Şimdi hemen değiştiriyorum nesnemi. Şimdi çember için değişik bir deneme yapacağım. Elimde bir izolabant rulosu var, küçük. Yeşil bayrağı tıklıyorum. Kamera açılıyor ve bu bandı gösterdiğimde bakın hemen bunun çember olduğunu anladı. Yaklaştırdığımda yüzde doksan dokuza kadar çıktı. Bakın alttaki ihtimal ve ekrana bir çember çizdi. Şimdi üçgen için bir deneme yapacağım. Henüz bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum ama bir yolunu bulmaya çalışacağım. Bakalım üçgen nasıl olacak? Yeşil bayrağı tıklıyorum. Evet. Bir kağıttan küçük bir üçgen çizmiştim. Kesmiştim daha doğrusu. Ekranda yüzde doksan yedi doksan sekiz ihtimalle elimdeki nesnenin üçgen olduğunu tanıyor. Şurada Teachable Machine'de oluşturduğum sınıflar ve oradaki eğitim, oradaki makine öğrenmesi sayesinde ve yine Pictoblox'ta yazdığım kodlarla da şu bu koşul çalışıyor. Eğer web kamerasından algılanan sınıf üçgen ise o zaman şunları yap. O da kalem eklentisinin üçgen çizmesini sağlıyor. Eğer kare ise şunu yap, çemberse bunu yap şeklinde üç koşulumuz var. O hemen nesneyi algılıyor ve hangi koşul sağlanıyorsa ve o komutu yerine getiriyor. Karar yapılarıydı koşullar. O koşul karşılığında istenen komutları yapmaya karar veriyor ve onları yerine getiriyor. Evet, Pictoblox Teachable Machine kullanarak yapay zeka özellikli bir şekil, e, geometrik şekil, matematikteki geometrik şekilleri tanımaya yönelik basit bir animasyonun nasıl yapılacağını anlatmaya çalıştım. E buradan aslında bir oyunla da dönüştürebiliriz belki bunu. Bunun üzerine biraz düşünelim. Belki bir dahaki örneğimizde bununla ilgili olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.